Cumhurbaşkanlığı seçimleri için oy verme işlemi tüm illerde olduğu gibi Elazığ'da da sonlandı.
Ekmelettin Mehmet İhsanoğlu. Hayır.
Sabah 08'de başlayan oy verme işlemi saat 17'de sonlandırıldı.
Açıp çıkartmadım.
Oy verme işleminin tamamlanmasının ardından açılan ilk sandıkta Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan 198 oy, Ekmelettin İhsanoğlu 40 oy ve Selahattin Demirtaş ise 7 oyu aldı. İsmet Paşa Ortaokulu'nda 1143. sandıkta 359 seçmenden 250'si oy kullandı. 109 seçmen ise oy kullanmadı. Kullanılan 250 oydan 5 oy geçersiz sayıldı. 1143 nolu sandığın galibi ise Başbakan Recep Tayyip Erdoğan oldu.
Recep Tayyip Erdoğan. Ekmelettin Mehmet İhsanoğlu. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Selahattin, Ekmelettin Mehmet İhsanoğlu. İşaretlemediniz değil mi? Recep Tayyip Erdoğan. Yavaş yavaş. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Türkiye genelinde milyonlarca vatandaş bugün sandık başına giderek Türkiye Cumhuriyeti'nin 12. Cumhurbaşkanı'nı belirliyor. Yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçiminin Cumhuriyet tarihi boyunca yapılan seçimlere oranla farkları ise köşke talip olan adaylar ve yapılacak seçimin halk tarafından belirlenecek olması. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin 12. Cumhurbaşkanı halk tarafından belirleniyor. Tüm yurtta vatandaşlar sandık başına giderek ülkenin cumhurunu yönetecek iradeyi belirliyor. Köşkün yeni sahibi kim olur bilinmez ama seçilecek adayın yapacağı her hamle, takınacağı her tavır dolayısıyla vatandaşı ilgilendirecek. Elazığlı seçmen Cumhurbaşkanını kendilerinin belirlemesinin en iyi sonucu vereceğini düşünüyor.
Demokrasi açısından, Türkiye Cumhuriyeti açısından çok güzel bir şey. Bugüne kadar halk seçemedi ama bugün itibariyle 10 Ağustos itibariyle halkın kendi iradesi tecelli edecektir. Ülkemize, devletimize hayırlı uğurlu olsun. Ben de teşekkür ederim.
Ben de halkımız açısından hayırlısı kimse onun kazanmasını istiyorum. İnşallah halkımıza hayırlı ve uğurlu olur.
Halkın kendisini seçmesi Cumhurbaşkanı güzel bir şey.
Daha iyi bir şey. Halk kendi seçimini yapar. Yani en azından kendi istediği Cumhurbaşkanını kendisi seçer. Yani halkın, milletin kendi teveccühü daha bana göre doğru bir seçim olur. Yani daha öncekileri seçimler milletvekilleri kendi iradesiyle seçtiği Cumhurbaşkanlarına biz de rıza gösteriyorduk. Ama şu anda bütün 73 milyon insanımız bu seçime katılıp kendi tercihini kullanıyor. Bana göre en doğru seçimdir yani.
Vallahi hayırlısını istiyoruz. Milletin aklından hangisi hayırlısıysa onu istiyoruz.
Efendim eskiden meclis seçiyordu, milletvekilleri seçiyordu. Yapılan referandum sonucunda halk kendi iradesiyle belirlemek istedi. Ve kendi seçimini kendisi yapacak.
Evet.
Dolayısıyla seçilecek Cumhurbaşkanı'nın yapacağı her hareket, takınacağı her tavır halkı da ilgilendiriyor.
Evet.
Aslında bu kadar da önemli bir süreç.
Mutlaka.
Halkın kendi iradesiyle oy kullanması, yani kendi Cumhurbaşkanını seçmesi sizce nasıl bir olay?
Evet. Bence güzel bir olay. Yani herkesin kendi iradesine göre kullanması lazım.
Bu Cumhurbaşkanlığı seçiminde halk kendi iradesiyle oy kullanacak.
Doğrudur.
Kendi Cumhurbaşkanını kendisi seçecek.
Doğrudur.
Neler söyleyeceksiniz?
Benim için en uygun olanı halk seçiyor.
Anlıyorum efendim.
Niye milletvekiline bırakayım?
Halkın gücünün sandığa yansımasıdır bu. Demokraside, ileri demokraside en zaruri hallerden birisi sandığın etkili bir şekilde kullanılması. İdrak ve şuur içerisinde kullanırsak gücümüzü aynı halkların, aynı düşüncelerin gücünün birleşmesi anlamına gelir. Biz de bunun için üzerimize düşen görevi yapıyoruz şu anda birey olarak, sosyal birey olarak gideceğiz, görevimizi yerine getireceğiz.
Kendisi seçiyor.
Tabii tabii, çok güzel.
Siz neler düşünüyorsunuz?
İyi oldu, güzel oldu. Herkes serbest istediği yere veriyor. Ya iyi gelir, kötü de şans. İnşallah iyi gelir.
Tabii her konuda olduğu gibi bu konuda da ayrı düşünen vatandaşlar yok değildi. Azınlıkta kalsa da bazı seçmenler Cumhur'un reisini halkın değil, Millet Meclisi'nin seçmesini istiyor.
Yani halkın kendi iradesi o manada tam oturduğu bir şuurun olduğunu düşünemiyorum. Fakat inşallah bunda ileride daha sağlıklı bir ortama kavuşacağını temenni ediyorum.
Sandığa gittiniz mi efendim?
Gittim.
Sandığa gittiniz, oyunuzu kullandınız.
Kullandım.
Hayırlısı olsun öncelikle. Efendim yapılan bu seçimde vatandaşlar kendi iradesiyle kendi Cumhurbaşkanını seçti.
Evet.
Eskiden böyle bir şey yoktu biliyorsunuz. 12. Cumhurbaşkanını halk kendisi seçecek. Siz neler düşünüyorsunuz?
Valla bu sisteme, demokrasiye uygunsa ben uygun görmüyorum.
Çünkü meclisi de halk seçiyor, Cumhurbaşkanını da halk seçiyor. Böyle olunca da bir yetki çatışması olacaktır. Bu nedenle ben uygun görmüyorum. Daha önce olduğu gibi meclisin Cumhurbaşkanını seçmesini daha uygun görüyorum.
Öte yandan seçimden önce de çoğu yerde dile getirilen seçmen sayılarının azlığı sandık kurulu başkanları tarafından da onaylandı. Okullarda görevlendirilen sandık başkanları, Cumhurbaşkanlığı seçimine katılımın az olduğunu söylediler.
Şimdi bu seçimde katılma oranı düşük. Vatandaşlar eski seçimler gibi bir heyecan yok. Seçim atmosferi yok. Seçim heyecanı yok. Oy kullanma oranı çok düşük. Onun için bu seçim bence %70-75'lerde ancak oy kullanır vatandaş.
Yani şu anda bulunduğumuz saat itibariyle öğlen vakti şu ana kadar çok yoğun olmadı. Gayet sakin geçiyor ama muhtemelen öğleden sonra bu yoğunluk biraz daha artacaktır. Güzel, şu anda gayet sakin, gayet güzel. Vatandaşımız oylarını kullanıp çıkıyorlar.
Katılım biraz sanki düşük, yoğunluk yoktur yani. Belki ilerleyen saatlerde artış olabilir diye düşünüyorum.
Listemiz şu anda 387 seçmen mevcut. Saat 12 itibariyle kullanılan oy sayısı 97. Dolayısıyla katılım düşük gözüküyor.